Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle başta söyleyeyim, ilk canlı yayınım olduğu için heyecanlıyım ve ilk çekilişimiz olacak. Bundan dolayı da heyecanım büyük. Bundan dolayı hatalar yaparsak, teknik aksaklıklar yaşarsak kusuruma da bakmayın. Öncelikle hemen çekilişimizle başlamadan önce genel bir kurallarımızı, her şeyi bir hatırlayalım. Ondan sonrasında başlayalım. İlk olarak bakın, büyük kitap çekilişimizde iki tane kitap setimiz vardı. Birinci setimizde Esen Yayınlarından iki tane kitabımız var. Birisi TYT Matematik Soru Bankası, diğeri de AYT Matematik Soru Bankası, yeni basımdır. Yine Full Matematik Yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası var. Yargı Lemma Yayınlarından iki tane kitabımız var. TYT AYT Geometri Soru Bankası, biri de TYT Matematik Geometri Soru Bankası. Bu birinci setimiz. İkinci setimizde ise TYT Matematik Soru Bankası var Bilfen Yayınlarından. Yine Kanıt Yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası var, yeni basım. Yine Lider Plus Yayınlarından TYT AYT Geometri Ders Anlatım Föyleri. Bakın 54 tane föyden oluşuyor. Hem konu anlatımı var içinde hem de arkalarında testleri var. Yine sınav yayınlarından AYT Modül Matematik Soru Bankası var. Yine bu da modül modül. Yani yine içinde fasiküller var. Öncelikle bundan bahsetmiş olalım. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Yine bundan sonrasında çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri yayınlamıştık. Burada İdeal Hoca Akademi kanalıma abone olmak ve İdeal Hoca kanalıma abone olmak. İki tane kanalım var biliyorsunuz ki. Sonrasında Facebook İdeal Hoca Akademi .fan sayfamızı takip etmek. Instagram'da İdeal Hoca 45 hesabımı takip etmek. Yine bakın 3. ve 4. maddede çok fazla arkadaşlarınız yorumlarda belirtmişler. Facebook sayfam yok, Instagram hesabım yok gibi. Ondan dolayı bu çekiliş için bizim de acemiliğimizdi, ilk çekilişimiz. Ondan dolayı da 3-4. maddeye çok fazla dikkat edemeyeceğim. Yani kanalıma abone olmuş olmak, 1 ve 2'yi sağlamış olmayı dikkat alacağım öncelikli olarak. Tabii 3-4 de olsa çok da güzel olurdu. Yine diğer çekilişlerimiz biliyorsunuz ki hemen arkasından diğer kitap çekilişlerim olacak. Başta bunu da söylemiş olayım. Bunları tamamladıktan sonra da yine kanalımda yayınlamış olduğum İdeal Hoca Akademi'deki videonun altına katıldım diye bir yorum yapabilirdiniz ya da başka yorum yapabiliyordunuz. Yine bugün itibariyle çekilişi yapacağımızı duyurmuştuk. Saatimiz de geldi. Yine katılımlara göre az sonra çekilişimizi yapacağım. Yine 19'da bir videoyla da yine duyuracağım bunu.
Burada dikkat edeceğimiz ayrıntı 2 tane asil, 2 tane de yedek talihli belirleyeceğiz. Ve birden fazla yorum yapanları tek yorum olarak kabul edeceğim. Yine videoda ben bunu söylemiştim size. O zaman hemen şunu da kapatalım. İdeal Hoca Akademi kanalımız burada incelemişsinizdir mutlaka ama tarih videolarımız var, İngilizce videolarımız var. Fizikçi arkadaşımız şu anda hazırlıklarını yapıyor. Yakın zamanda fizik olacak. Yine diğer branşlardaki arkadaşlarımızla da çalışmalarımız devam ediyor. Matematikle ilgili zaten çok fazlasıyla videomuz var. Yine ben İdeal Matematik diye daha önce bu kanalımızın ismiydi ve benim videolarım vardı. Tabii kaliteleri düşüktü. Onun için bunları da silmeye çok fazla kıyamadım. İdeal Matematik videoları nostalji diye bunu da bu kere koyduk buraya. Çok düşük çözünürlüklü. 2013 yılında başlamıştık. O zamanlarda çok fazla ekipmanlarımız yoktu. Çok fazla bu konuda bilgimiz yoktu. Amatörce kendi çapımızda uğraşıyorduk. Bunlar da yine burada duruyorlar. Yine bakalım burada söyleyeceğim İdeal Hoca Akademi kanalımızı yine inceleyebilirsiniz. Yine İdeal Hoca kanalım var. O da bu yıl başladığımız bir çalışmaydı. Burada sadece matematik videolarımız var şu an için. Ama burası için de çok güzel projelerim var. O projeleri de ilerleyen zamanlarda açıklayacağım. Yine İdeal Hoca Akademi Facebook fan sayfamız var. Buraya da takip etme şartı koşmuştuk. Burayı takip eden arkadaşlarınız da burada bakın duyurular yapıyoruz. Kanalımıza yüklenen videolarla ilgili duyurular yapıyoruz. Yine bakın buradan da bizi yakından takip edebilirsiniz. Yine Instagram hesabımız var. İdeal Hoca 45 Instagram hesabımızda da yine duyurular yapıyoruz. Çok fazla aktif kullanamadım şu ana kadar ama bundan sonrasında burayı da aktif olarak kullanmayı düşünüyorum. Bu tanıtımlardan sonra çekilişimizi nasıl yapacağımız, çekilişimizle ilgili. Çekilişimizi simpliers.com'dan yapacağız. Burada şöyle bir öncelikle videomuzun linkini bir alalım. Videomuzun linkini aldık. Sonrasında gelip burada buraya bir yapıştıralım, açılsın. Burada aklınızda bir soru kalmasın diye canlı yapmaya karar verdim. Başta aslında açıklarken canlı yapmaya karar vermemiştim. Linkimizi buraya yapıştırdık. Sonrasında bakın iki tane asil talihliyi belirliyoruz. İki tane de yedek talihlimiz olacak. Çekiliş adını yazmaya gerek yok. Kuralları ayrıca belirlemeye gerek yok. Şimdi burada yine her kullanıcı bir kere sayılacak demiştim bunu. Birden fazla yorum yapanlar tek yorum olarak kabul edilecek. Yorumları getir diyelim. Öncelikle bir yorumlarımız gelsin. 81 adet yorum tespit edilmiş. Tabii bunun içinde tekrarlayanlar vardır. Onu birleştirecek.
Evet, bakın burada çekiliş yapacağımız video zaten buradan aldığımız karşımıza geldi. Katılımcıları gör diyelim isterseniz, şöyle hızlı bir şekilde katılımcıları da görelim. Bakın burada yorumlarıyla beraber katılımcıların hepsini buraya almış durumda görebilirsiniz. Katılımcıları da şöyle biraz geçelim. Sonuna kadar isterseniz gelelim. Kendinizi de görebilirsiniz. Burada herkesin çekilişe katılacak olan isimleri görmüş olursunuz. Şöyle hızlı bir şekilde fazla da vaktinizi almadan geçelim. Evet, sonuna geldik. Bu kadar da katılımcımız varmış. Zaten katılım tarihleri, saatleri hepsi burada belirtilmiş zaten. Şimdi başlatmadan önce de şunu da söyleyeyim. Burada bakın şöyle yan yana iki tane asil, iki tane de altta yedek belirlenecek. Şimdi iki tane setimiz olduğu için asil olanlardan birinci ve ikinci diye, yani soldaki birinci seti alacak, sağdaki ikinci seti alacak. Yedekler de eğer asillerden bana ulaşan olmazsa onların yerini alacak. Yine birinci, bakın soldaki yedek, az sonra yine ben söyleyeceğim onları. Soldaki yedek birinci setin yedeğidir. Sağdaki de ikinci setin yedeği olacak. Hemen o zaman çekilişi başlatıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Evet, hayırlı olsun. Bakın burada Zeynep Doğru. Şimdi bu linki de kopyalayalım. Zeynep Doğru birinci setimizin sahibi oldu. İrem Önürme ikinci setimizin sahibi oldu. Bunlar asil talihliler. Bu arkadaşlarınız bana Instagram üzerinden ya da Facebook fan sayfam üzerinden adreslerini, açık adreslerini, isimlerini, soy isimlerini ve telefon numaralarını bırakmaları gerekiyor. Eğer bunlar bırakmazsa ben zaten hemen ikinci yedeklere bakacağım. Birinci setin yedeği Ceren Karakuş olabilir, bilmiyorum, kısaltılmış onun için. İkinci setimizin yedeği de Esra Hekimoğlu. Bu arkadaşlarınıza hayırlı olsun. Çekilişimiz de burada bitmiş oldu. Tabii ki hemen arkasından ikinci bir TYT AYT kitap setimiz olacak. Yani çekilişimiz olacak. Onlara da katılabilirsiniz. Yine orada şartları yeniden belirleyeceğim. Bunları da yine duyurmuş olacağım. Az sonra da zaten 19'da da yine bunu video olarak yayınlayacağım. Orada da takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.